Öyle diyor işte.
Lan ben İzledim bunu.
Attırmamış Eray.
Güzel mi bu? Dur lan bir bakayım bir.
Eray bu attırmamış.
Şimdiye kadar cesaret edebildiğim en çılgın mücadelelerden
Attırmamış mı?
Ama bir daha rüyalanması gerekmiyor
birine
Ama bu Kasım'da olur bu.
mu? 21 günde.
Bunun şeyi var, akımı var. No Nut November diyoruz buna.
Hatta başladı.
Kasımları patlatmıyoruz abi. No Nut November. Katılabilirsin sen de.
Önceki günlerden çok daha zor geçti. Duvara yumruk atmak istiyorum. Bu Harvard Üniversitesi'nde eğitimli profesyoneller tarafından yürütülen tıbbi bir deney.
Ne? Cahil değil o kadar.
Bunu evde denemeyin. Çok az sayıda erkek bu mücadeleyi
Evde denemeyin derken.
başarıyla tamamladı ve biz 30 gün boyunca
Senin adım kaç oğlum? Ben baktım şu an.
4000 2000 max.
Konuyu değiştirme.
4000 2000 max.
Ortalaman kaç?
700 falan.
2000 büyük ihtimalle.
2600.
Benim de 2000 civarı.
İşte yayıncılar böyle abi.
İyi.
Retansiyonunu deneyeceğiz. Bu nasıl bir mücadele?
Oğlum 2000 iyi.
Bunu mastürbasyon yapmamakla karıştırmayın.
Ayrıntılı anlat.
Herkes bunun inanılmaz faydalarından bahsediyor.
Vücudunuzun kontrolünü elinize alın. Sperm retansiyonu.
Evet.
İnsanlar buna bağımlı hale geliyor. Modern zamanın sigarası.
Neden biri bunu yapmak istesin ki?
Resmen aklımı kaçırıyorum.
Ya bu iş yalan ya.
Bana şans dileyin çünkü ihtiyacım olacak. Bugün 30. gün. Lütfen. Lütfen. Çabuk gel.
RP geçeceğim durun.
Birinci gün. Mücadelemin resmi olarak başlamasına 2 saat var.
RP nerede yapıyorsun?
Bu son
Dedi RP abi.
Bizim Barış'ın RP'si abi.
Ne?
Barış'ın roleplay sunucusu.
Barış Yatıp mı?
Evet, Sen gelecek mi?
Challenge'a girmeden önce.
Barış Yatıp mı?
He bu senin var ya uyuz olduğun eleman.
Kanka ben açık konuşayım. Barış'ın elinden paketli çikolata yemem ya.
Ya mining yapmıyor. 5M'den giriyoruz şu anlık.
Şu an.
Kanka sağ ol ya.
İyi sen bilirsin.
Ben yedim geldim.
2 saati en iyi şekilde değerlendireceğim.
Sen bilirsin. Ne oluyor oğlum?
Vay canına.
İşte başlamadan önce.
Çok iyiydi. Senin için benim için olduğu kadar iyi mi?
Muhtemelen hayır.
Kanka ben bu videoyu birinden izledim de kimden izledim hatırlamıyorum
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor beyler?
Kanka işte <laughs> başlamadan önce.
Birinci gün ve Claudia şimdiden bana işkence etmeye
Kardeşim
Başlamadan önce işte.
başladı. Yapma, ben retansiyon modundayım.
Patlatmadan önce son bir kez patlatayım diyor.
Kendi tarafımda kalayım. Sence 30 günü tamamlayabilecek miyim?
Süreyi sıfırlıyor bir ay olsun diye.
Hayır. Şimdiden 3 veya 4 kez bırakabileceğimi söyledim.
31 gün falan değil, direkt 30 gün.
<laughs> Videoyu sil.
Ve işe koyulabileceğimizi.
Ama bunun olmasına izin vermeyeceğiz. Bunu başaracağız. İlk gün. Bazı şeyleri gözden geçirelim. Önümüzdeki 30 gün içinde hayatımda 5 yeni harika gelişme yaşanması bekleniyor. Bunlardan en çok beklediğim genel enerji artışı ve toplam testosteron artması. Daha kalın saçlar, daha fazla kas büyümesi ve genel olarak çok daha belirgin olacak bir protein yapısı bebeğim. Bu çok garip. Oyun başlasın. Tamam, şimdi testosteron seviyemi öğrenmek için kan tahlili yaptırmaya gidiyoruz. En son kontrol ettirdiğimde 440 civarındaydı. Bu yüzden 30 günlük sperm retansiyonu yapacağım. Kulağa garip geliyor.
Acaba etkileri doğru mu ya?
Sperm mücadelesi.
Evet.
Çok zor olacak.
Yani libidonu arttırıyor sadece, başka hiçbir şey değişmiyor.
Eğlenceli. <laughs> Ejakülasyon ile testosteron seviyesi arasında
Hayır.
Oğlum bizim Ayberk bir hafta yapmadığı zaman rüyalanmıştı ya, aklıma o geldi şu an.
herhangi bir korelasyon var mı peki?
Ya şöyle açıkçası bu Şeyle ilgili, dopaminle ilgili anlatılan her şey yalan, onu söyleyeyim.
Bilir kişi konuşuyor şu an.
Dopamin diyeti falan onlar da mı?
Tabii ki yalan onlar canım, öyle şeyler yok.
Hadi be.
Bence düşecek.
Yani dopamin salgılıyoruz diye bir şey zaten yok.
Gerçekten
Çünkü dopamin salgılanan bir şey değil. Dopamin beynin içinde dengede olan bir şey. Yani ya dopamin reseptörleri inhibe olur ve serbest salınımda olur ya da inhibe olmaz, dopamin yerine oturur. O şekilde gitgeller içinde olur dopamin. O dopaminle ilgili muhabbeti çıkaran da zaten reklamcı bir orospu evladı. LinkedIn'de çıkar. Yani ne biyoloji bilir ne bir sikim bilir. Hiçbir şey bilmiyor yani. Öyle çıkmış kendi kendine uydurmuş. Öyle bir şey yok yani.
Koçluk falan satıyorlar hatta.
Eray Ahmet abi anlatınca nasıl dinliyoruz? Bak kahve anlatsa bunları.
Varım
Abi kahve çok uzatıyor kanka.
Evet, çok uzatıyor. Ahmet abi çok güzel anlatıyor.
Evet.
Eleman çünkü o kahve.
Pekala. Testosteron seviyemizi kontrol edeceğiz. Evet, kanımızı doluyor. Tamam hadi gidelim, hadi hadi. İkinci gün Miami. Retansiyon mücadelesinin ikinci günü. Miami'ye kadar uçtum. Retansiyonumun sıfır olduğu bir numaralı yer işte burası. Kız arkadaşım yanımda değil. Yani bu hafta tek düşmanım sol elim. Şu anda ne yapmak istediğimi göstereyim. Anladınız mı? Tamam mı? Etkisi başlıyor. Meditasyon yapma zamanı. Kafamı bundan uzaklaştırmalıyım.
Şimdi şöyle İngilizce espri yaptı.
Biz
Etini dövmek, Etini dövmek denir 31'e bunlarda.
Niyetimi dövüyorum.
Eti çıkarıp ona vurdu. Anladın?
Vay biz cahil kalmışız ha chat. Buraya da bir çalışalım amına koyayım.
Üçüncü gün. Yoksunluk belirtileri başlıyor.
Vallahi bak.
Yaptığım şey 4 saniye nefesimi tutup 1 saniye bırakmak şeklinde 7 kez tekrarlamak.
Bunu yazın bir kenara.
Yalan söylemeyeceğim, kendimi çok iyi hissediyorum. Eğer benim gibiyseniz, çok endişeliyseniz, çok huzursuzsanız ve beyniniz sürekli çalışıyorsa meditasyon denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Zihninizi boşaltmak ve rahatlamak için gerçekten iyi bir yol.
Acaba hangi meditasyonu yapıyor?
Dördüncü gün. Dinleyin çocuklar, malum şeyi yapma dürtüsü bastırdı. Bundan kurtulmanın tek bir yolu güzel, serin ve soğuk bir duşa girmek. Dördüncü gün zorlaşıyor, şaka yapmıyorum, etkisi başlıyor. Sanki zihnim benimle oyun oynuyor. Başarabiliriz. Ama Allah'ım.
3 günde bu kadar girilmezsin ya.
Bütün gün güneşte kaldıktan sonra bile kendini tut, tut, tut.
Abartma.
Tamam. 30. güne kadar dayanacağım. Size söz veriyorum. Erkekler maskülen bakışlarıyla kadınları aşırı cinselleştirip nesneleştiriyor mu sence?
Evet.
Özellikle salonda.
Özellikle spor salonunda. Evet, %100.
Bunu değiştirmek için bir yolculuğa çıktım. Şu anda spor salonundayım. Dikkatinizin dağılması zor. Bu da dikkatinizi dağıtan hiçbir şey olmadığında daha çok çalışabileceğinizi gösteriyor. Motivasyonunuz eksikse veya odaklanamıyorsanız
Bunlar kusur falan almıyor bir daha amına koyayım.
disiplin eksikliğiniz vardır. Bu sizin sorununuz olabilir. TikTok'ta sosyal medyayı gezmek, kızların karşınıza çıkması olabilir ya da maskülen bir bakış açınız olabilir ve çevrenizdeki kadınlara bakıp onları aşırı cinselleştiriyor olabilirsiniz. Bu mücadele durumu değiştirir. Çok ilginç. Kendimi Doktor Phil gibi hissettim. Benim için çılgınca olan şey yıllardır duş almadan önce malum şeyi yapma gibi korkunç bir alışkanlık edinmiş.
Ya hacı sen sapık mısın? Ananı sikim niye bastım lan? He.
Olmam.
Tamam Eray sakin ol.
Aa, teyze çıktı bir tane.
Sizlerin iyi bildiği şeyden bahsediyorum. Tamam, spor salonundan döndüğümde ve duş almak
Trans teyze çıktı.
Hayır, o erkek abi, o çok olaylı bir
üzere olduğumda beynim hemen o alışkanlığa yöneliyor.
Aa biliyorum. Çin'de şey eve atıp atıp
Kendinize meydan sahip
Evet.
sikiyor, tamam.
Video çekiyor.
Evet Sister Hong. Tamam. Bilmiyor musun onu?
Bilmiyor musun Eray
Ne abi o?
Eray bilmiyor musun Sister
Bu ne lan?
Eray bu adam trans.
Hong'u?
İnanılmaz bir olay o.
Sister Hong erkek, daha doğrusu trans. Eve erkekleri atıp 1600 kişiyi kaydediyor ve sikiyor.
Ve içeride siyasetçisinden tut, CEO'suna.
Diyeceğim abi. Şantaj falan yapıyor böyle.
Oğlum
Her şey var.
Eray hadi bu da eğlenceli. Eray bu da eğlenceli Eray.
Ve şey
ben bunu gece izleyeceğim. Ya gece yayında izleyeceğim yani, pardon.
ve gelenlere hep şey diyor işte, yanında bir şey getir diyor, tamam mı? Hep bir şey getirttiriyor işte, muz, elma. Adam da o yüzden hani diyor ki yani muz getirdik artık hani sikmesek olmaz herhalde diyor. <laughs> Böyle psikolojik oyunlar var. <laughs> Muzu getirdik artık muzu yiyeceğiz.
Muzu vermeyeceğiz.
Chat gece bunu izliyoruz, hatırlatın bana. Şunu bir bitirek.
olmak önemli. Bu zaman alır.
Bir RP geçecek oradan.
İrade gerektirir ve bunu
Çok garip olay ya.
Sakın izlemeyin bak izlemeyenler. Ya izleyenler bir şey demesin de.
düşünmeye başladığınız an zinciri kırdığınızı, başka bir yerde daha iyi olacak yeni bir zincir oluşturduğunuzu fark etmeniz gereken andır. Zihnimiz bir oyundur ve biz onu fethetmeli ve kazanmalıyız. Şu anda retansiyonun 7. günündeyim. Tamam, bu yeterince epik değildi. 7. gün. Tamam, bu daha iyi.
Dublaj büyük sinirim bozdu ya.
Pekala çocuklar, şimdi Claudia tekrar yanımda olduğu için mücadele daha da
İyi bu dublaj ya.
Yok be abi ya.
zorlaşacak. Claudia birinci yıl dönümü hediyemi vermekte ısrar etti.
Otomatiği çıktı şimdi yarrağım gibi.
Bu mücadeleyi muhtemelen daha da zorlaştıracak bir şey var artık elimde.
<laughs> Bebeğim, bu bir telefon kabı ama üzerinde benim göğüslerimle fotoğrafım var.
Güzel kılıf. <laughs> Birinci yıl dönümü hediyem bütün bu mücadelede yanımda olacak.
Yapabilirsin. Bitirebilirsin.
Bu korkunç. Zorlanıyorum. Claudia ile evde olmak işleri
Kızım öpmesene.
Abla dahil mi bu olaya?
Kanka bu bozmuyor mu şu an dengeyi?
kolaylaştırmıyor. Bu mücadeleyi bitirmek istiyorum. Hemen şimdi. 7. gün. Kelimenin tam anlamıyla.
<laughs> Aman tanrım.
Bunlar evli galiba ya.
Aa bak
Sadece
Kes şunu.
burada da espri yaptı.
dürüst oluyorum. Olumlu tarafına bakarsak orijinal testosteron test sonuçları birkaç gün içinde
Dil esprisi yaptı. It gets harder dedi. Yani daha zorlaşıyor dedi. Aynı zamanda it gets harder sertleşiyor anlamına geliyor.
He.
Diyor ki it gets harder diyor.
Yarrağım kalktırıyor.
Ben bu videoda nasıl bilgilenebiliyorum şu an amına koyayım lan?
Yani <laughs>
Yani sikişmek istiyorum demektir.
gelecek. Bu yüzden çok yakında öncesi ve sonrası karşılaştırma rakamlarını alabileceğiz. Evet. Bunun için çok heyecanlıyım. Genel motivasyonum yüksek. Kararlılığım yüksek. Nihai hedefe gittikçe yaklaştığımı görmek çok ama çok önemli. Uzun zamandır antrenmanlarda hiç bu kadar istikrarlı olmamıştım. Bunların hepsi zihinsel disiplinim çok daha iyi olduğu için gerçekleşiyor. Çocuklar, başarmayı çok istiyorum ve sizler de benim her zamankinden daha çok çalıştığımı biliyorsunuz. Bu mücadeleyi çok ciddiye alıyorum. Bazen hayatınızda bir sonraki seviyeye geçmek, kendinizi geliştirmek ve gelecekte ulaşmak istediğiniz hedeflere layık olduğunuzu kendinize kanıtlamak için sıfırdan başlamalısınız.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Bunun için çalışmalısınız. Kardiyo zor bir iştir. Zayıflamak zahmetlidir. Ama bunu yapacağım. Çünkü gelecekte bana yardımcı olacağını biliyorum. Tamam mı? Burada önemli olan kendini geliştirmek. Az önce neredeyse kaybediyordum. Bu hafta ilk kez böyle hissediyorum. Şunu bilin, 7. gün. Bu önceki günlerden çok daha zor bir gün oldu.
Bu çok rahatsız edici. Bunu kabul edemiyorum.
Dost da bu videoyu izledikten sonra PUBG'yi bıraktı mı?
Olmayacak bir hata yaptım. Bu kadar kolay pes edemem. 8. gün.
Ya hadi.
Tamam. Spor salonuna gidiyorum ve bunu söylemeye ihtiyacım var.
Siktirin gidin ya.
İçimi dökmem lazım.
Alaka amına koyayım.
Dün gece çok acı vericiydi. Tamam mı? Resmen vücudumda retansiyonu
Ne oldu?
Doç bu yüzden bırakmış abi.
hissetmeye başladım. Spor salonunda ağırlıklarla bunu atlatacağız ve ne kadar iyi hissettirdiğini göreceğiz.
Açıklama videosunu izledik de.
Retansiyonu hissettiğim için burada çalışıyorum.
Hayır adama ne oldu onu anlamadım.
Adam şu an yani
Hata yaptı diyor.
PUBG.
deliriyorum diyor.
Ve hayvan gibiyim.
Hata yaptı anlamadım ki.
13 tekrarla 315 kilo kaldırdım. Testosteronum şu anda zirvede ve çok kolay geldi. Belki de her şeyin işe yaradığını söyleyebiliriz. Ne dersiniz ha? <laughs> 10. gün. Ne?
Sanki ondan bir şey almak istermiş gibi emiyorsun. <laughs>
Ahmet abi burada ne demek istiyor?
Bebeğim, spor salonuna gidiyoruz ve beni heyecanlandırıyorsun.
Teknik olarak benimle hala her şeyi yapabilirsin.
Ahmet abi.
Bir şaka var mı?
Evet.
Ama kız için yardımcı olmuyor ya.
Bir dakika ne dedi orada?
Hala her şeyi yapabilirsin.
Ya diyor ki yani parçala beni diyor şu anda.
Evet.
Niye böyle diyor ki? Yardımcı olsana oğlum diyor adama.
Sizlerimden sonra fark ettiğim bir şey var. Diyetimden mi, ekstra kardiyodan mı, yoksa retansiyondan mı bilmiyorum. Büyük bir öfke hissediyorum. Tuhaf bir tür. Aa, şey gibi. Sanki içimde bir duygu birikimi var ve şu anda beni çok rahatsız ediyor.
Azgınlık gibi.
Sanki her küçük şeyde duvara yumruk atmak istiyorum. Normalde böyle değilim. Bu yüzden biraz garip geliyor. Bir şey buna neden oluyor ve ne olduğunu bilmiyorum. Ama evet, 11. gün dürüst olmak gerekirse hala biraz öfke hissediyorum. Tamam. Bunu kendi lehime kullanıyorum ve ağırlıklarla dışa vuruyorum. Ama her küçük şey hala
TR'de insanlar bu yüzden sinirli. Ne yapalım kanka, kampanya mı başlatalım bir tane?
beni rahatsız ediyor.
Hadi 30 mu çekelim?
Umarım bu devam etmez ya da başka bir şeye yol açmaz. Bu mücadeleyi %99 oranında kaybetmek üzereydim. Sanki son saniyeler gibiydim. Maraton koşuyorum, tamam mı? Bitiş çizgisindeyim ve vay canına! Bu mücadele tamamen mahvetmeye çok yaklaştım ama yapmadım, yapmadım. Bununla gurur duyuyorum. Evet, şu anda Texas'ta Alphaland'dayım. Buddy burada değil.
Ama elemanın vücut iyi ha.
Bu mücadelede başarısız olabileceğimi düşündüğüm tek şey muhtemelen kız arkadaşım. Ama bunun olmaması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama ben kendimi genel olarak iyi hissediyorum. Zihnim tekrar netleşti. Son birkaç gündür öfkeliydim. Cinsel açıdan tatminsizdim. Tamam, işte bu. Size diyetime ve antrenmanlarıma en disiplinli şekilde uyduğumu ve her şeyi kaydettiğimi bildirmek istiyorum.
Sabaha kadar bu izlemiştir ya.
Özellikle bundan önce biraz rutine girmiş gibi hissediyordum ben ve şu anda kafamın yerinde olması, bu mücadele sayesinde bu kadar ilerleme kaydedebilmek harika bir şey. Yoldan saptırmıyor. Bayanlar ve baylar, 14 günlük retansiyon hedefine ulaşmış bulunuyoruz. Bu çok büyük bir şey. Fark ettiğim en büyük şeylerden biri artık soğuk duş almam gerekmemesi.
30 gün sonra seks var mı acaba ya? Onu merak ettim şu an.
Meditasyon yapmam
Ben onu bekliyoruz. 30
Değil mi?
gerekmiyor.
Tamam da o yani
Onu bekliyorum.
Bu duyguları yenebiliyorum.
o 2,5 saniye sürer.
Artık bu mücadele değil, daha çok bir alışkanlık haline geldi.
Muhtemelen.
Yarın testosteronumun ilk gün sonuçlarını alacağız ve
Hatta eksi 2,5 yani daha hani.
Dokunduğu gibi.
başlangıç noktamızı göreceğiz. Şimdi fark ettim ki bu mücadeleyi ben 20 günde bitirmek istiyorum
Mesela bu da mal niye böyle bir şey yapıyor?
Kaybeden mi olacaksın?
galiba. Joy beni kışkırtıyor.
Ne?
Ah Joey.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Bence bu tıpkı şey... Dur. Hayır. Hayır, ne yapıyorsun? <laughs> Tek bir şey istiyorum. Sadece bir şey.
Ne?
Ne istediğimi çok iyi biliyorsun. Ah, Tanrım yardım et. Sana iyi bir gün geçirdiğimi söylersem yalan söylemiş olurum. Bu muhtemelen bir yıldır geçirdiğim en kötü gün benim. Bilirsiniz ya o işi yaparım ya da mastürbasyon yaparım ve birkaç saniye içinde kendimi
Bu videoyu Yakup TV'nin de izlemesi lazım ya.
Ya kardeşim.
daha iyi hissederim. Ya da çok büyük bir yemek yiyip kendimi daha iyi hissedebilirim.
Günde en az 3 onun ya.
Ve bu mücadelenin en güzel yanlarından biri bu.
Ben şeyi düşünemiyorum abi. O Sabaton'da ne yaptı acaba?
Beynimin dopamin bağımlılığını yeniden programlıyor.
Sabaton'da
Duş alıyorum ya.
Şimdi spor salonundan yeni çıktım ve size zihinsel sağlık durumum hakkında içimi dökmek istiyorum. Son birkaç haftadır içimde çok fazla endişe var. Kendimi bunalmış ve aşırı çalışmış hissediyorum ve hiç iyi hissetmiyorum, tamam mı? Bu yüzden bu mücadelenin bitmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Ay sonuna kadar dayanacağım ama yine de o günü sabırsızlıkla bekliyorum. Tamam, hayat devam ediyor. Testosteronumun ilk sonuçlarını almak üzereyim.
Hadi bakalım.
Kesinlikle bir değişiklik olacağını düşünüyorum. Yani 30. gün umarım testosteron seviyemiz yükselmiştir. Umarım kan tahlili sonuçları iyi olur. Daha sağlıklıyım gibi geliyor. Retansiyon gerçekten işe yarıyor mu göreceğiz. Tamam. Şimdi sonuçları öğrenmem lazım.
Tamam.
Sonuçlara baktın mı?
Baktım.
Yani biliyorsun.
Evet, sonuçlara baktım ve evet.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bana öyle bakma.
Evet, evet. Tamam.
Rakamları alayım. Ben bile bakmak istemiyorum.
Evet. Toplam testosteron, yani vücudundaki tamamı bu kadar demek.
Aha. Evet. Bunu biliyorum.
Bu toplamı veya aralığı 250 ila 1100 arasında.
İşte bu.
Biz
Yani 20 artmış.
O nasıl bir ara ya?
İşte bu.
476'dayız.
Ve sonra serbest teste geçelim.
Yani bu ve sonra evet, yani aralık 46 ile 224
Evet.
Bu da serbest testosteron.
arası. Biz 40.7'deyiz.
Normal aralıklar.
Son seferinde 61'deydim.
Gerçekten mi?
Evet, yani biraz düşmüş.
Yani birazcık düşmüş.
Sonra biyoyararlanabilir var.
Bu adam testo basmıyor o zaman.
Testosteronun aktif formunun başka bir şekli. Şu an 90.8, aralık 110 ile 575 arasında, son seferinde
Mümkün değil.
Bu kadar basıp nasıl bu kadar
130.7 idi.
Burada neler oluyor böyle?
düşük oluyor lan?
İlk kez burada duyuyorsunuz.
<laughs>
Futbolcular, şey futbolcular ne ama sporcular gelin.
Toplam test 476 ve serbest test 40.7.
Düşük lan bunlar.
Bir videosu daha vardı ya.
Sonuç bu. Evet, yani testosteronumun düşük
Bir
Ben bu
olduğunu biliyorum
ay testo
sonuçları görsem
ve bu
basıyorum diye.
bir güne 31
mücadelenin beni
Doğaldır.
patlatırdım.
Oğlum bunlar bayağı düşük yani.
başladığımdan daha az testosteronla bırakacağından
Bayağı düşük abi, bir de adam testosteron aslında osteoporozunu çekti.
Birisi yaz adam adam değil bu yazdı.
endişeliyim. Tabii ki diyet yapıyorum ve hiç olmadığı kadar çok çalışıyorum ama bu neredeyse mantığa aykırı gibi.
<laughs> Biri Bolton daha yüksek yazdı.
Bu ay boyunca daha fazla şey yapmaya ve daha iyi olmaya çalıştım. Yani ben bunu yaparken çok uzun zamandır bu kadar az cinsel istek duymamıştım.
Bu adam ama hiç basmıyormuş ha. Çok şaşırdım.
O kadar çok bir şeylere odaklandım ki zihnim cinsel olarak o kadar da aktif değil. Bakalım ne olacak dostum.
Saçını kestirmişsin.
Bugün büyük gün.
Çok güzel.
Saçımı kestirdiğim için değil.
Neden?
Retansiyonumun 3. haftasındayım bebeğim. Hadi bakalım. Çok zorlanıyorum.
O ne ya? He ulan aklım gitti amına koyayım. Şey dolduruyor zannettim kalıba ya. Kaba pardon kalıba.
Protein şey kral ya.
İnsanlar bu
Aklım gitti abi ne bileyim.
işi yapmak için nasıl evlenene kadar bekliyor anlamıyorum.
Hayatımda hiç 30 gün dayandığımı hatırlamıyorum.
Ben de aynı zannettim ya.
Hayır, o
Bunu gerçekten yapıyor musun?
Evet.
az önce gösterdiği testosteron arkadaşlar start testosteronuydu, başlangıç testosteronuydu.
Dinleyin.
O yüzden şaşırdım. Yani aktif olarak spor yapan, cinsel hayatı olan bir adamın total testosteronu 400 civarı, serbesti 40 falan, çok kötü yani.
İş mi var diyorsun bunda?
Baba şaşırttı yani.
PCT yapması falan lazım.
Ya hadi bakalım.
Gerçekten yapıyorum.
Nasıl dayanıyorsun bilmiyorum.
Sona bakalım.
Gerçekten çok zor.
O malum organ büyüdü mü?
Hayır dostum, sanki biraz küçülmüş gibi. <laughs> 30 gün sonra doktora ölçtüreceğim.
Oo, harika.
Evet.
Evet, o kadar küçük boyutta metro ürettiklerini sanmıyorum. <laughs>
Kahretsin. Son birkaç gündür enerji patlaması yaşadığımı fark ettim.
Şakalar şakalar ya.
Testosteron olabilir.
Ha, adamın olayı buymuş bu arada.
Şu anda 3.
Bu steroid karşıtı
haftadayım. Şu ana kadar bir artış bekliyordum. Alarmım
Helal
bodybuilder içerik
çalmadan saat
olsun.
üreticisiymiş.
6.30'da kendim uyanıyorum. İki farklı şekilde de hemen harekete geçmeye hazırım.
Adamın olayı buymuş zaten.
Kafamda bir şey klik yaptı. Ve hiç olmadığı kadar çok çalışıyorum. Son haftaya
Çok iyi ama ya.
Ama vücut iyi abi.
güzel güçlü giriyoruz. Bu mücadeleyi kazanacağım.
Bak ben de amına koyayım adama şey yapıyorum.
Ah.
Oğlum şunu testosuz yapmak imkansıza yakın ya.
Şimdilik bunları bitiriyorum. Sabahları ilk iş olarak kardiyo yapıyorum ve bunu hallediyorum.
Testosteronu sanmıyordum. Tanımıyorum ama.
Ayrıca kardiyo süresini toplam 40 dakikaya kadar çıkardım.
Testo boşluk.
Bu kadar sıkı bir diyette olup bu kadar zinde hissetmem için bir şeylerin işe yarıyor olması gerek. Seks yapma motivasyonum genel olarak azalıyor.
Hadi.
Başlangıçta bunu çok yapmak istiyordum ve canım çok çekiyordu ama şimdi sanki hayatımın bir parçası değilmiş gibi
Aldatıyor, kesin aldatıyor.
Al işte.
hissediyorum bunu, tamam? Bunu daha önce de söylemiştim ama ilişkimdeki o kısmı kesinlikle özledim.
Kötü bir şey ya.
Demek istediğim bu mücadele yüzünden eskisi gibi seks yapma dürtüm yok ve dopamin patlamasını kovalıyorum. Ama bunun kötü yanı ilişkide eksik olan ve tatmin edilmeyen bir parçamın olması. Bu sadece bir anlık iyi bir his değil ki insan
Oğlum ben buna niye üzüldüm ya?
Kanka arkadaki müzik yüzünden ya.
arasında gerçek bir bağ ve ruhsal bir his olmalı.
Bu arada burada Yakup TV olsa var ya.
30. günü sabırsızlıkla bekliyorum.
Yalan söylüyor kardeşim.
Böylece onu geri kazanabileceğim.
Buldun tabii parayı.
Claudia'nın bunu istediğine eminim ama onun adına konuşmayacağım, tamam mı? Bu mücadele berbat.
Hakikaten bunu Claudia sordu mu?
Size yalan söylemeyeceğim. 30. gün lütfen.
Yani gidip kıza şey dedi mi? Aşkım ben seni bir ay sikmeyeceğim. Sen buna okey misin dedim yani. İlişki çünkü
Hayır abi değil
Bence yani videoda
baba iki kişi yaşıyor bunu yani. Tek kişilik bir iş değil ki ilişki.
ama videoda öyleydi valla.
Eşek eşek seni sikmeyeceğim.
Kadın okey dedi buna.
Yine saygı duymuştur ama belki.
Lütfen. Çabuk gelsin ve bunu ilk anlamda söylemiyorum.
Abi kızın da okey demesi lazım ya.
Ama hayır, videonun başına
İşte 30.
Ha
gün
dedi ya abi.
onu bilemeyiz doğru.
bebeğim. Bu mücadeleyi kazanacağım.
Ha 30. gün hadi.
Bayanlar ve baylar, şu anda son kan testini yapıyoruz. Testosteronum tavan yapmış mı diye. Öyle olduğuna inanıyorum.
Hadi bakalım.
Düşüşünü izleyin. <laughs> Aa, hala ilk seferki gibi acıyor.
Abla neyle çektin? Ne yapıyorsun amına koyayım?
Lanet olsun, bu geçen seferkinden de kalın bir iğne.
Bence testosteron yüzünden.
Çok geri kalmış bu Amerikalılar ya.
Testosteronum kesinlikle düştü. Kollarımda titreşimler hissediyorum. Testosteron dışarı çıkmaya çalışıyor. Çok fazla bastırılmış enerji. Aa, işte oldu. Kendimi havalı hissediyorum. Bilirsin, dövme yaptırdıktan
Şunu Türkiye'deki acilde yapsanız da ben 30 gündür 31 çekmiyorum. Kan testi yaptırmaya geldim.
Ya acile gitmiyor oğlum. Adam laboratuvara gitti özel bir yere.
Tamam oraya gittiğini düşünsene abi.
Manyak.
Seni var ya sapık diye alırlar var ya yaka paça atarlar seni ya buradan.
sonra hissettiğim gibi.
Yok lan, böyle yerlerde saygı duyuyorlar bu tür şeylere.
Ya ben
Sercan ne oldu denedin mi kanka amına koyayım?
Ben gittim oğlum.
gittim.
Abi ben...
Ben de gittim.
He, anladım.
Sence daha iyi bir sonuç mu alacağım yoksa kötü mü?
Ben de hem de ben attırdım. <laughs> Nasıl yani?
Frekansını yaparken genelde düşer.
Aman tanrım.
Gittim attırdım.
Olan budur.
Sperm sağlığı için mi gittin abi yoksa keyfi mi?
Zaman gösterecek.
Ya şöyle şimdi biz Bora'yı yapmadan önce dedik ki madem deneyeceğiz çocuk yapmayı.
Hı.
Önce sağlıklı olduğumuza bakalım. Selin kadın doğuma gitti. Ben ürolojiye gittim. Üroloji dedi ki sen dedi git bir de spermatogenezine bir baktıralım dedi. Spermogram yaptıralım dedi. Özel bir yere gönderdi beni. Gittim oraya. 3 tane kadın oturuyor. Dedim ben spermogram yaptıracağım. Hepsi sustu. Kadın bir anda şey dedi. Mehmet Bey! İçeriden bir Mehmet Bey geldi. Çok gizli bir şeymiş gibi. Beni böyle buzlu ve pullu camları olan tuvalet kapıları vardır. Bilir misiniz onu? Buzlu pullu camlar böyle.
Evet.
Eski model. Öyle bir tuvaletin önüne götürdü. Elinde bir kap. Yanaştı kulağıma. Şimdi Ahmet Bey bunun içine akıtacağız. Tamam mı dedi. Tamam dedim. Şey dedi sonra içeride mecmualar var kullanabilirsiniz dedi. Girdim içeriye baktım porno dergileri var kenarda tuvalette.
Aman.
Tuvalet de böyle ama yani 90'lar Türkiye'si tuvaleti. Antalya 100. yıldaki herhangi bir ofis yani bilenler bilir. Abi konsantre olamıyorum. Çıkardım Twitter'ı yazdım abi Türk ifşa.
<laughs> Her telefonu o bir şey söyleyeyim mi?
Yapmayacağım dergiyi.
Şu an bak buradaki 24 bin kişi 10 bini gider yarın bak bu test yaptırmaya. Ben şu an böyle bir şey düşündüm, bilmiyorum. O pornodan sonra gitti.
Tamam da abi çocuk yapacaksan onu yap.
Lazım ama değil mi?
Çocuk yapacaksan bir bakacaksın yani spermimiz çalışıyor mu, sıkıntı var mı yok mu?
Doğru. <laughs> Giderim abi.
Abi keyfi gidemiyor muyuz ya? Dergileri iyiymiş.
Keyfi gidilmiyor mu abi?
Ya git ya gidebilirsin canım. Gittik dedi sağlıklı yapabilirsin dedi.
Sevgili ve tansiyon, üzgünüm.
Ok dedik.
Bunu bir mektupla söylemek zorundayım ama ilişkimizi bitirmeliyiz.
Aha.
Yazıya baksana.
Birbirimize iyi gelmiyoruz.
Yazı yazmayı da unutacağım.
Her gün uyanıyorum, her gün aynı şey. Seni aklımdan çıkaramıyorum. Kendimi şekerli tatlılarla oyalamaya çalışıyorum ama donutlar beni seni hatırlatıyor.
Hacı hadi. Boş yapma kardeşim.
Tek seçeneğim bu mücadeleyi bitirmek ve hayatıma devam etmek. Çünkü ayrılma zamanı. 30.
Eleman goril fareye benziyor biraz ha.
gün. Senin için geliyorum. Sevgilerimle. Jesse James West. Neyse ki farkına varmadan 30. güne geldik ve bana bir şeyler olduğunu hissediyorum. 30 gün boyunca hayatımda hiç olmadığı kadar zihinsel ve fiziksel kendime meydan okumuş oldum. Evet, ben Jesse.
Merhaba, Jesse mi görüşüyorum? Merhaba, ben Erika, MetLife'tan. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Hadi bakalım.
Pekala, ilk gün toplam testosteron seviyen 476 idi. İlk
Evet.
Hı hı.
gün serbest testosteron seviyen 40.7 idi.
Hı hı.
Tamam, sıkı çalıştığın her an daha iyi bir şey kazanırsın. Yükselme ve parlama zamanı gelmiştir.
Ya hadi hadi abi tamam ya.
30. gün toplam testosteron seviyen 573, serbest
Ya sus orospu evladı.
İyi mi abi?
testosteron seviyen ise 56.8.
İşte bu be, yükselmiş.
Normale çıkmış bence.
Ya şöyle söyleyeyim.
Testosteron seviyemi doğal yollarla yükselttim.
475 ile 575 arasındaki farkı hissetmezsin.
Değer değil mi?
Yok.
Yani değmez değil mi abi? 31'i patlatayım.
Yalan video abi.
Ya, yani hissetmezsin aradaki farkı. Ama şeyi serbest testosteronu normale gelmiş.
Sakin oldum ve asla
O güzel bir şey tabii.
pes etmiyorum. Barışla kal.
He.
Ama peki bir aylık abi o cinsel dürtüsünü kaybetmeye değmiş mi?
Sanırım şu anda yanlış. Evet, yanlış yöne gidiyorum. Aman tanrım. Hayvan olabilirim ama aynı
E devamı?
Ya, evet işte dedi ya ben artık hani seks yapasım kalmadı falan.
6
Değmedi yani.
Kiko yengeyi patlattığın sahne niye yok ya?
O nerede abi?
Merakla bekledik ya.
Ya girişte patlattıydı. Çıkışta niye patlatmadı anlamadım.
Neyse arkadaşlar ya.
Vay be.
Yani bunun endingi şey olmalıydı. Kızı omzuna alıp kapıyı kapatmalı. Bir ending güzel olabilirmiş bu videoya.
Evet. BP gireceğim tamam.
Eray 1600 kişiyle yatan
Vallahi gireceğim ya.
Evde zamanı geldi, tarım yapacağız bakalım.
kişi. 1600 kişiyle yatan kişi.
Ya yeter amına koyayım ya. Vallahi yeter ya. Yeter abi.
Windows 7 nasıl? Beğendin mi?
Abi güzel. Vallahi stabil çalışıyor. Windows Update'i falan da kapattım. Mis.
Ben de Vista kuracağım, anasını sikeyim 11'in ya.
Vista'ya ben kurdum da pek verim alamadım.